Dijital vücut dilini 4. Şunu kaç gündür görüyorum, izleyeceğim, izleyemedim ya. İzleyelim mi? Bak bu size faydalı bir şey ha.
Dilimizin en az konuştuğumuz dil kadar
Ne oldu lan?
vücut dilimizin en az konuştuğumuz dil kadar etkili olduğunu söylememe gerek var mı?
Vücut dili öğreneceğim, dur.
Hatta bence bu ikisi arasında bir yarışma yapılsa kazanan vücut dilimiz olur. Bununla ilgili çok çarpıcı bir Seinfeld bölümü vardı. Bizim George'un gözüne yanlışlıkla greyfurt suyu sıçrıyordu
Reklamlı içerik mi? Yapma ya. Niye lan? Bilgi veriyordur öyle.
o bölümde. Dolayısıyla gözünde bir tik oluşuyordu ve istemsizce göz kırpmaya başlıyordu. Daha sonra iş yerinde patronu başka bir çalışma arkadaşının neden son zamanlarda işe geç geldiğini soruyor.
He's been coming in later and later. Is there something wrong?
Şimdi George'un vücut diliyle konuştuğu dil arasındaki rekabete bir bakın.
No, not that I know of.
Ağzı bildiğim kadarıyla yok diyor ama vücut dili, gözü onun
Amerikalı aynasız ne gelmiş biliyorum. Hatta mesaj atmıştık. Mesajlaşmıştık. Yüksek ihtimal 24'ünde Cuma günü daha %100 değil. Şu an şey yapıyorum. Burada birlikte anılara boğuluruz kardeşim. Gelecek. Sohbet, muhabbet, geyik, kakara kikiri, Amerika'da olaylar ne, Amerika anıları falan yardırırız. Öyle neşeli güzel bir yayın olur. Öyle 5 saat 6 saat de sürmez o. 200 saatlik yayın olur herhalde. Bir konuşuruz ama net bir şey söylemiyorum. Yani illa gelecek, ağırlayacağım tabii ki de. Türkiye'ye gelmiş. Hem bir tanışma fırsatı da yakalarız.
tam tersini iddia ediyor. Siz olsanız hangisine inanırdınız?
Murat abiyi sorarım. Murat abi müsaitse gelir ama Murat abi müsait değilse Murat abiyle ayrı bir yayın yaparız. Onun olan yayın daha farklı bir kafa olur. Bir konuşurum. Şimdi direkt 24'ü çok uzun bir tarih değil. 4 gün sonra ya. Murat abi yoğun adam yani, hani gelemeyebilir ama bir sorarız ona da.
Muhtemelen vücut dilini, öyle değil mi? Zaten patronu da aynı şeyi yapıyor.
No, not that I know of.
Really? Kazanan tabii ki vücut dili. Yani ne söylediğimizden çok onu nasıl söylediğimiz daha önemli.
Mevzuyu,
Basit bir göz kırpma hareketi söylediğimizin anlamını tamamıyla değiştirebilir. Yüz yüze birebir ilişkilerde böyle bir iletişimi yönetmek zaten başlı başına bir zorluk ama Seinfeld dizisi bugün çekiliyor olsaydı George ve patronu arasındaki iletişim sizce de aynı ofiste mi gerçekleşirdi? Büyük ihtimalle hayır. Çünkü dizinin son bölümünün yayınlandığı 1998 yılında tüm dünyada artık bir daha geri dönülemeyecek ölçüde büyük bir değişimi başlatan yeni bir teknoloji yükselmeye başlıyordu.
videonun güzel olduğunu biliyorum. O yüzden odaklandım şimdi, dur. Şu ana kadar kaptıramadım ama.
İnternet. Ondan yaklaşık 20 yıl kadar sonra ise pandemi özellikle iş yaşamında yine çok büyük bir dönüşümü başlattı. Uzaktan çalışma. Artık konuşmaktan çok yazışıyoruz. Aynı ortamda bulunmaktan çok uzaktan iletişim kuruyoruz. İşte böyle bir dünyada en az vücut dili kadar önemli yeni bir kavram ortaya çıkıyor.
Dijital vücut dili. Geçenlerde bu konuda yeni yayımlanmış bir kitabı okudum ve ilerleyen dakikalarda size bu kitaptan altını çizdiğim 4 önemli kuralı, hatta yasayı da paylaşacağım ama önce problemimizi birazcık daha tarif etmeye çalışayım. Çünkü bu konu sadece kariyerinizi değil tüm geleceğinizi olumlu ya da
Vallahi benim vücut diliyle ilgili bildiğim bir şey var. Sadece şu. Şunu yapmak, kapatmak demek. Bunu yaparsanız özgüvensiz olduğunuzu ve dışarıya karşı kapalı olduğunuzu veya çevrenizdeki insanları umursamadığınızı gösterir diye iki tane detay biliyorum bununla ilgili. Ama en iyi vücut hareketi <laughs> falan diye bir koyarmışım. Bir tek bunu biliyorum. Ama ben mesela çok seviyorum abi şöyle durmayı. Yani kapattığım falan da yok, gayet de muhabbetliyim ama hani şu çok rahat bir şey ya. Kollarım yorulmuyor, sabit. Yani bunu yaptığım zaman biri bana bakıp bak gördün mü özgüvensiz bir çocuk diyorsa sektirsin amına, ne alakası var?
olumsuz derecede etkileyecek derecede
Özgüvenim içime kaçtığında tiyatroda sahneye çıktığımda 100 kişinin önünde böyle mi duruyordum? Yok, göt içten o göt hareketi o işte. Birinin özgüvenini götünü inceleyerek anlarsınız. Ama onu görme şansınız yok. Vücudun en güzel dil olarak gösterdiği açı o. Göt büzüşmesi. İçine doğru sıçıyorsan özgüvensizdir gibi düşünebiliriz onu yani.
önemli bir konu. Çünkü hayatımızın merkezinde artık e-postalar, telefon mesajları ya da Zoom toplantıları var. Günlük etkileşimlerimizin çoğu bir ekranın arkasında gerçekleşiyor.
Ben bizden bahsediyor şu an. Ben hep buradayım, ekran önündeyim. Bakayım ben ne yapıyormuşum.
Böyle bir durumda kendimizi ifade etmek her zamankinden daha zor. Çünkü yazarken şu anda yaptığım gibi sesimin tonuyla oynayamıyorum. Geleneksel beden dili, ses tonu gibi şeyler olmadan bir anlamı iletmenin, bir fikri sunmanın en etkili yolu artık yazmak. Günümüzde iyi bir yazar olmak her şeyden daha
Sizden bahsediyor. Bane, A nokta, das das das. <laughs>
önemli. Neden mi? Çünkü 2021 yılı itibariyle insanlar arasındaki tüm iletişimin kabaca %70'i sanal.
Random var.
Her gün yaklaşık 306 milyar e-posta gönderiyoruz.
Ya oğlum bir gidin ya.
Her gün ve birileri bunları okuyor. Daha da önemlisi başka birileri de yazıyor, öyle değil mi? Fakat yine aynı e-postaların tonunun %50'si yanlış yorumlanıyor. Yarısı.
You keep winking at me. That's really obnoxious.
I had no idea.
Bir bakıma gözüne greyfurt suyu kaçmış George gibi ortalıkta dolaşıp yanlış anlaşılıyoruz. Bu kafa karışıklığını gidermenin en etkili yolu yazma becerilerimizi geliştirmek. Ama ha, yanlış anlaşılmasın, öyle dünyaca ünlü bir romancı falan kadar güzel yazmanıza gerek yok. Bazen hangi aracı nerede ve ne zaman kullanacağınızı bilmek bile karşı taraf üzerinde olumlu ya da olumsuz bir intiba bırakabilir. Bakın şimdi size kişisel bir örnek vereyim. Diyelim ki birisinin e-posta kutusuna hiç tanımadığı birisinden mesaj geliyor. Fakat bu mesajın tamamı Başlık bölümüne yazılmış. Bu ilk karşılaşma anında hiç
Ya bunu bana da yapıyorlar ya. Bana böyle mail atıyor abi herif. Böyle buraya yazıyor bütün maili göreyim diye. O işte şöyleyim de böyleyim de bana bir 3090 lazım, hayatımı işte böyle geçirdim. Amcık 3090 niye istiyorsun Allah Allah. Ne bileyim bir daha biraz daha mütevazi ol böyle 2080 Ti falan da 3090 istiyor, bütün hayatı ona bağlı amına koyayım.
tanımadığınız bu kişi hakkında ne düşünürsünüz? Muhtemelen hayatında hiç e-posta kullanmamış genç ve tecrübesiz biri. Çevresindekilerle sadece anlık mesajlaşma uygulamalarıyla haberleştiği için böyle başlık ve içerik ayrımından habersiz. Arkadaşına WhatsApp mesajı atar gibi hiç tanımadığı birisine e-posta gönderiyor. Böyle özensiz bir e-postayla karşılaşınca kafanızda ister istemez içerikle üslup arasında bir rekabet başlar ve çoğu zaman kazanan üslup olur. Dijital vücut diliniz kimliğinizi ele verir. O yüzden yazılı iletişimde dil kullanımı
Abi bugün kapıya bir tane kargocu geldi. Böyle içine kapanık duruyordu. Sonra seni sordu. Ne alaka dedim. Elraen'i falan tanıyor musun dedi. Ben de hala anlamadım. Sonra dedi ki ben Tuğkan editörüyüm. Adını sordum. Cu dedi.
ve gramer son derece önemli. Karşınızdaki sizi görmüyor olabilir. Bu iletişimin önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Nasıl bir yere gittiğinizde, bir iş yerine ya da sosyal bir ortama gittiğinizde kıyafetinizin temiz ve düzgün olmasına dikkat ediyorsanız, yazdığınız bir yazıda da dahi anlamındaki D'yi ayrı yazmak zorundasınız. Çünkü bu tür ayrıntılar dilin temiz ve düzgün olması demek. Hele bir de
Bir de şu DTA'yı ayırmak için her şeyin D'sini DTA'sını ayırıyoruz ya. Ben görüyorum onu böyle. Arkadaşım da geldi de deme ki DDA. <laughs>
bu tür yazışmaları kendi dilinizde değil de İngilizce olarak yapıyorsanız çok daha dikkatli olmak gerekiyor. O yüzden ben İngilizce yazışmalarımda bir yardımcıdan destek alıyorum. Grammarly kullanıyorum.
Allah Allah. Ya abi.
Grammarly bir
Abim ya, abim ya. Abim.
dijitalden ve kaba bir dilden kaçınırsanız karşınızdakinin zamanına ve duygularına yeterince değer verdiğinizi göstermiş olursunuz. Fiziksel beden dilimiz ekranlarda doğru noktalama işaretlerine, doğru zamanlamaya ve doğru seçilmiş iletişim mecralarına dönüşüyor.
Abi fiziksel beden diline gel.
Şimdi buna göre kitaptaki 4 yasayı sıralayayım sizlere.
Heh.
İlk yasa, karşınızdakine gözle görülür şekilde değer verdiğinizi gösterin. Her şeyden önce yazdıklarını dikkatli bir şekilde okuyun. Çarşamba mı görüşelim yoksa perşembe mi gibi bir sorunun cevabı evet olabilir mi? Oluyor işte. Çünkü yapılan araştırmalar gösteriyor ki kağıttakinin tersine ekrandan bir metni okuduğumuzda çok daha dikkatsiziz.
<laughs> Çarşamba görüşüm perşembe.
Okumak yerine gözümüzle şöyle bir tarayıp geçiyoruz. Yine yapılan araştırmalara göre online toplantılarda %65'imiz başka bir şeyle daha uğraşıyor.
But I think we should leave it for a week to get more data. Joma, do you have any updates on the infra work?
Nope.
Oysa dikkatimiz bizim en büyük sermayemiz.
<laughs> Nope.
Eğer onu iletişimde karşımızdakine bütünüyle yönelttiğimizi hissettirir, gösterirsek birinci yasayı öğrenmiş oluyoruz.
Evet, bende de o yok. O artık gitti o. Benden bağımsız yaşıyor. Online derste siz.
İkinci yasa, çok açık ve belirgin ifadelerle yazışın.
Çoğunuz yani.
Çünkü iş dünyasındaki projelerin %80'i muğlak ifadelerle oluşturuluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde projeler için harcanan her 1 milyar doların 75 milyon dolarının sadece bu yüzden kaybedildiği hesaplanmış. Projelerin ve onu oluşturan kelimelerin yeterince açık ve net olarak yazılmamasından. Dijital bir yazışmada uzunluk, derinlik, ne kadar kompleks olduğu, ne kadar karmaşık olduğu, ciddi olduğu gibi pek çok faktörle uğraşmak zorundasınız ve bu da doğal olarak hata yapmayı kolaylaştırıyor. Ne yapacağız peki? Gönder düğmesine basmadan önce at taslağı beklet. Vaktin varsa üzerine bir yat, uyu. Ertesi sabah aradan birkaç saat geçtikten sonra temiz bir zihinle yeniden oku. Ya ben burada ne yazmışım? Önce bir bakayım kendim anlayabiliyor
En büyük problemim bu benim. Bakın ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Böyle işte yorgunum, bilmem neyim, yatıyorum, uyuyorum. Sonra uyandığım zaman o tek göz bir telefona bakarsın ya böyle. İşte bende oluyor WhatsApp'ta 10 tane 15 tane mesaj. İşte işler birikmiş falan böyle daha sabah uyanır uyanmaz stresle yükleniyorsun zaten. 5 dakika Instagram'a giriyorum. Böyle birkaç paylaşım olmuş. Bakıyorum altına boş bulunup yorumlara tıklıyorum. Bir tane çocuk mesela bir şey yazmış. Geçirmiş bana. Altına bir giriyorum amına koyayım. Ama gözüm kapalı, kafam WhatsApp'ta, hala yarı uyuyorum. Böyle bu kadar yazı yazıyorum, tamam mı? Yolluyorum onu. <laughs> Sonra akşam bir boşluk falan bulunca böyle bir tuvalete oturduğumda girip bakıyorum altına yorumlar dönmüştü. Bir boş yapmışım. Ya ben o çocuğu niye kale aldım, niye cevap verdim, ne yazdım, ne yaptım? Sonra mesajı siliyorum amına koyayım. <laughs> Çok çok böyle enteresan şeyler yaşıyorum. Yani uyku arasında kimseye bir şey yazmayın abi. Yani yarı uyurken çok saçma. Abi dediği çok doğru. Bir nefes al, bir düşün, bir oku, 3 defa bak. Bunu yapmamak lazım.
muyum diye sık sık sormak lazım. Yani yazdıklarımıza, oluşturduğumuz mesajlara karşımızdaki alıcının bakış açısıyla bakabilmeyi öğrenmeliyiz. Buna ne deniyordu? Empati. Açık ve net yazmak sizin empati seviyenizi gösterir ve dijital vücut dilinizin çok önemli bir parçasını oluşturur.
Ya ben bu arada vücut değil vücut değil derken şey sandım ya, hani böyle işte kol baş bakışlar, duruşlar falan.
Üçüncü yasa, işbirliğini teşvik edin. Fortune dergisinin yaptığı bir araştırmaya göre çalışanların %60'ı
Benim ultim bu ama yazarak değil.
en az 10 başka iş arkadaşına danışarak, onlarla yazışarak projelerini bitirebiliyor. Eskiden olsa masasına uğrar, iki lak lak
Abi saniyenin sosyal medya ilgili videosu var, istersen izleriz ha.
eder, sorunu sorar, bilgini alırdın. Şimdi öyle mi ya?
İzledim oğlum, dün izledim.
Bir arkadaşın Çorum'da, öbürü San Francisco'da. Aradaki zaman farkı bile 10 saatten fazla. Zamanda ve mekandaki bu dağılmayı toparlamanın en iyi yolu karşılıklı güvene dayalı bir iletişim ortamı oluşturmaktan geçiyor. Artık herhangi bir takımın lideri iş arkadaşlarına kapım hepinize açık, istediğiniz zaman gelin soru sorun diyebilir mi? Diyemez. Bunun sanal bir versiyonunu oluşturmak gerekiyor. Bakın şöyle bir örnek vereyim
Ya biz kaçınız video fokus şu an? Kaçınız video fokus? Delikanlı gibi söyleyeyim. Bana yazmayın. <laughs> Ya abicim bizden bir bok olmaz ya. İzin vermiyor. Oğlum ben de odaklanamadım ya videoya.
size. <laughs> Online bir toplantı organize ediyorsunuz diyelim. Ne yaparsınız? Bir takvim davetiyesi hazırlayıp gönderirsiniz değil mi? Aman başlık koymayı unutmayın. Çok net bir şekilde ifade eden ama bence işi geliştirmenin biraz daha derinine inebiliriz. Örneğin daha gündem belirlendikten hemen sonra çarpıcı bir soru sorun ve toplantıya katılacak olan iş arkadaşlarınızdan cevabı düşünmelerini isteyin. Sonra o gün gelip de dijital toplantı başladığında yandaki sohbet bölümüne yazılı olarak onların verdiği cevapları toplayın. En ilginç olanını da öne çıkartın, destekleyin, takdir edin, alkışlayın. Böylece ne olur biliyor musunuz? En az dışa dönük insanlar kadar içine kapanık olanları da kazanmış olursunuz. Çünkü dijital ortamda bu insanlar iyice içine kapanıyorlar. Ve herkesten, farklı kafalardan
Abi bugün acayip toksik sinir oldum. Siktir git lan. Toksikmişim. Öyle işte 5 dakikada sinir olursun. Ben 4 senedir her gün o toksikliği yaşıyorum. Empati yap biraz. Artist. Toksikmişim.